Merhaba arkadaşlar, Kolay Web Tasarım'a hoş geldiniz. Ben Tayfun Eren Bağcı. Bugün yine yeni bir YouTube para kazanma videosu ile birlikteyiz. Bugün partner şirketinden bahsedeceğim. YouTube partner nedir, ne işe yarar, nasıl başvuru yapılır gibi bir çözümümüz olacak. Öncelikle bu şu an bulunduğum kanal Kolay Web Tasarım kanalının bir partneri var. BuzzMyVideos isminde bir partneri var. Yani şöyle öncelikle bakalım. Ek özellikleri görüntüleyeyim ve direkt olarak gördüğünüz gibi burada iş ortağı BuzzMyVideos Türkiye olarak görüntüleniyor. Direkt olarak AdSense'le başvuru yaptıysanız burada tabii ki size o partner şirketinin adı yazmayacaktır. Şuradan başka bir tane kanaldan örnek olarak göstereyim. Şundan örnek göstereyim. Direkt olarak gözüme çarptı. Bu kanaldan geldiğim zaman işte bu da tamam, iş ortağı doğrulandı diyor. Ama gördüğünüz gibi herhangi bir partneri bunun yok. Tabii ki bunlara farklı şekillerde bakabiliyoruz. Farklı kanalların partneri kimlerdir onları da görebiliyoruz. Farklı Chrome eklentileriyle yanlış hatırlamıyorsam Video IQ muydu? Öyle bir eklentisi vardı. Onunla bakabiliyoruz farklı kanallarınkine. Ben kendi kullandığımı, yani Kolay Web Tasarım'da kullandığımı önereceğim. BuzzMyVideos oldukça iyidir, sağlamdır ama kanalınızı kabul ettirmek öyle çok çok da kolay değil aslına bakarsanız. Her kanalı kabul ediyorlar mı? Her kanalı kabul etmiyorlar tabii ki. Biraz daha özgün içerik yayınlamanız ya da içeriklerinizi tamamen kendiniz barındırmanız, belirli bir aboneye sahip olmanız, belirli bir izleyiciye sahip olmanız gerekiyor kabul etmeleri için. Hani bir kanal açtım, ertesi gün başvurayım falan derseniz kabul edileceğini çok çok fazla sanmıyorum. Kaliteli bir partner şirketidir. Peki partner partner diyorum da partner nedir? En özetiyle arkadaşlar bir partner şirketi sizin YouTube'daki menajeriniz diyebiliriz. Menajer olarak da adlandırabilirsiniz aslına bakarsanız partner dediğimizi. Nasıl menajerimiz? Örneğin video yöneticisine geleyim. Benim burada farklı videolarım var ve yan taraflarında para kazanılabilir olduğunu görüyorsunuz. Peki herhangi bir tane birisi, kötü niyetli birisi diyeyim, gelip de benim hazırlamış olduğum içerikleri indirip daha sonra kendi kanalına yükleyemez mi? Yani o zaman ne olacak? Belki işte kendisi benden çok çok daha iyi bir ya da farklı fazla videolar yükleyecektir ve kendi kanalına bir şekilde farklı sebeplerle diyeyim, farklı işte Facebook'larda paylaşıp öyle yapıp böyle yapıp daha da yükseltemez mi sorusuna geldiğim zaman işte partner şirketi beni koruyor. Eğer bir partner şirketim olmasaydı öyle bir şey yapabilirlerdi. İçeriklerimi çalabilirlerdi ve ben herhangi bir şekilde ispatlama konusunda çok çok büyük sıkıntı yaşardım. Ama işte partner şirketim tıpkı bir menajer gibi benim bu videolarımı koruma altına alıyor ve birisinin çalması karşısında kendisi itiraz ediyor. Diyor bu video benim şu müşterime aittir ve sen bu videoyu çalamazsın. Ha, çalarsan ne olur? Gelirleri bana akar. Başkası videomu aldığı zaman gelirleri bana akar. O şekilde olur. Ya da mesela benim izin vermem gerekir. İşte videoyu indirebilirsin, kanalda yükleyebilirsin gibi izin vermem gerekir. Başka bir şekilde herhangi bir şekilde alamazlar. Bu birincisi. İkincisi bazı müzikler falan kullanıyoruz. Müzik mesela lisans hakkına sahip olabilir ya da lisans hakkına sahip olmayabilir. Ücretsiz indirdiğimiz müzikler falan olabilir ama birisi gelip gıcıklığına bir şikayette bulunursa partner şirketim diyor ki dur diyor, sen nereye şikayette bulunuyorsun diyor. Bu kişinin diyor bu videosu kaldırılamaz. Çünkü bu kişi bu videoyu kendisi hazırladı. Bak bu müziğin de lisansı şudur. Ücretsiz lisansa sahiptir. Yani bunu da kullanabilir. Ben bu kişiye bu videodan para kazandıracağım. Önüne çıkma diyor. Ama şöyle bir gerçek var ki farklı lisanslara ait olan müzikleri tabii ki ve tabii ki kullanmayın. Haklı olduğunuz durumlarda sizi savunması için var diyebilirim. Hemen şöyle Buzz My Videos'a gelmek istiyorum öncelikle. Google'da arama yaptım. Buzz My Videos bölümüne geliyorum. Öncelikle başvuruyu değil de isterseniz panelinin nasıl olduğunu göstereyim size. Giriş yap diyelim. Daha sonra başvuru aşamalarını anlatacağım. Login diyorum ve giriş yapıyorum. Evet, giriş yaptım. Şimdi birçok aslına bakarsanız faydası var bu giriş paneline girdikten sonra. Mesela bu faydalardan bir tanesi BuzzCollab diyor. Nedir? Hemen tıklayalım, göstereyim. Bizim gibi tabii ki YouTube'da birçok YouTuber var ya da işte YouTube'da video üreticisi var, video yayınlayan kişi var. Bunlarla iletişime geçmemizi sağlıyor. Örneğin şuradan Türkiye'yi seçmek istiyorum. Evet, burada Türkiye var. İzleyici yaşı, izleyici cinsiyeti önemli değil benim için. Kategori, kanal kategorisi. Kendi kanal kategorimize uygun bir kategoride seçersek daha iyi olur tabii ki. Ne yapayım? Deneme için, çünkü birçok kişi oyun kanalı yaptığından dolayı oyunu seçmek istiyorum. Daha fazla kişiye şu an hitap etmek istiyorum. Git butonuna tıklıyorum. Aramaya başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi belki birçoğunu tanıyorsunuzdur zaten.
Burada birçok kişinin kanalını görmüş oluyorsunuz. Bu kategoride Buzz My Videos'un bu kolabında olan kişilerdir bunlar. Bu kişilerle iletişime geçmeniz sağlanıyor. Mesela herhangi bir tanesine tıklayacağım. Umarım kızmazlar. <laughs> Örneğin mesela Ulaş Demir isimli YouTuber bir tane işbirliği talebin için belli bir bilgi vermiş. İşte kendi sayfalarının bilgilerini de vermiş ve kanalının kategorisini buradan görebiliyoruz. İşbirliği türüne geldiğim zaman ben bu kişiyle nasıl bir işbirliği yapmak istediğimi söyleyeceğim öncelikle. İşte oynatma listesine yayınlayabiliriz diyor. Birlikte video üretmek isterim. Bunu hani birçok kişide zaten görüyorsunuz ve birlikte video üretirler. Karşılıklı olarak bir onun kanalı için bir kendi kanalı için video üretirler ve o kişinin aboneleri, izleyicileri diğer kişiye gelme ihtimali çok çok yüksek olur. Aynı şekilde diğer kişinin de aboneleri ve izleyicileri diğer kanala gelme ihtimali olur. Böylece kanalların ikisi hani kardeş kanal niteliğinde sayılarını, izleyici sayılarını ya da abone sayılarını böylelikle arttırmış olurlar. Bir nevi reklam, karşılıklı reklam yapmak gibi bir şey diyebiliriz aslına bakarsanız. Bunlardan bir tanesini seçtikten sonra bu kişiye bilgileri yazıyorsunuz ve talep gönder diyorsunuz. O kişi tabii ki kendi kanalında bunları görüyor. Bu taleplerinizi görüyor ve kabul ederse sizinle iletişime geçiyor. Artık nasıl bir işbirliği talebinde bulunduysanız o şekilde birbirinizin kanalına yardımcı olmuş oluyorsunuz. Oldukça güzel bir platform. Direkt olarak kişilerle bazen iletişime geçmek sıkıntılı olabiliyor ama bu sayede çok çok daha kolay oluyor. Hem de kendi kanalınızın kategorisinde kendi menajerinizle, aynı menajere sahip kişilerle bu şekilde iletişime geçebiliyorsunuz. Gayet kullanışlı. Tekrar kontrol paneline geliyorum. Kontrol panelinde dediğiniz gibi farklı şeyler var. Örneğin mesela trendler bölümüne gelelim. Trendler bölümünde YouTube'da en fazla izlenen, Google'da en fazla şu anda mesela arama yapılan kelimeler. Bunları bulmak mümkün. Bunları da yine aynı şekilde altlara doğru da tekrardan görebiliyoruz. Şöyle biraz daha yukarı geleyim. YouTube en fazla izlenene tıklayalım. YouTube'un kendi bölümüne götürdü. Buradan tabii ki ülke falan seçme ihtimalimiz var. Türkiye'yi seçeceğim. Evet, Türkiye'de en fazla izlenenler gelmiş oldu. Bunlar tabii dönemsel olarak gösteriyor. Tanıyorsunuzdur zaten. Ben de izliyorum Enes Batur'u. Güzel bir şekilde buraya gelmiş. Kişiyle mesela direkt olarak daha sonra işte burada gördükten sonra iletişime geçmeniz de mümkün. Ya da buradan baktıktan sonra sizin için bir fikir de oluşturmuş oluyor aslına bakarsanız. İşte bir tane oyun oynamış mesela. Bu oyundan mesela çekme ihtimaliniz olabilir diyebilirim.
Ya da o konularla ilgili ya da belli popüler konular varsa o popüler konularla ilgili yine video içerik üretmeniz sağlanıyor diyebilirim. En fazla paylaşılan Google Trendleri vesaire, bunları da yine bu şekilde bakabiliyorsunuz bu bölümden. Epidemic Sound, buradan müzik falan alabiliyorsunuz. Videolarınız için müzikler indirebiliyorsunuz. Hiç girmeye gerek yok. Müzik falan satın almayacağım. Önemli olan bu scorecard. Burası oldukça önemlidir. Kabul edildikten sonra bu bölümü mutlaka ve mutlaka kullanacaksınız ki en beğendiğim faydalarından bir tanesi de zaten budur. Benim kanalımla ilgili bazı bilgileri sunuyor ve tavsiyelerde bulunuyor bana burası. Ve video sayısından falan bahsediyor ve izlenmelerden vesaireden bahsediyor ki şöyle bir şey yapalım. Şu üstte İngiliz diye yazıyor. Bunu Türkçe olarak çevirelim. Bazı bölümleri çevirecektir. İnternet hızım gerçi biraz yavaş mı? Evet, gördüğünüz gibi Türkçe'ye çevirdi. Buradan bazı bilgileri alabiliyorsunuz. Abone sayısının artışı, değişim grafiği şeklinde görebiliyorsunuz bu raporları. Ama buralardan bahsetmiyorum. Tabii ki biraz daha alta ineceğim. Bunlar öneriler. İşte en son yüklenen videonun ne kadar sürede yüklediğinizi falan ölçüyor ki bunlar kazançlarınızı etkileyecek şeyler. Evet, burada yine bazı bilgilerden bahsediyor. Tam çeviremedim mi? Ben de böyle çevireyim. Şu bölümden tekrardan yenileyebiliyoruz. Ha, burasını çeviremiş de altları çevirebilmiş. Bu bölümlerde nelerin iyi, nelerde probleminiz olduğunu gösteriyor ve bunları tek tek düzenliyorsunuz. Mesela bir kanal reklam bandı oluşturmadıysanız, yüklemediyseniz burada bunu pasif olarak gösterecektir. Ve siz bir fikir almış oluyorsunuz. Demek ki iyi bir şey diyorsunuz ve kanal reklam bandı oluşturuyorsunuz böylece. Ondan dolayı bunlar iyidir, kullanın. Buralarda yine alt tarafa doğru indikçe nelerin olduğunu, nelerin olmadığını, nelerde işte ortalama olarak iyi olduğunuzu tekrar tekrar ölçebiliyorsunuz, optimize yapabiliyorsunuz. Biraz daha alta inelim şöyle. Alta indikçe de artık yüklenen videolar bölümüne geliyor. Mesela en son yüklenen videoyu gösteriyor. Videolarda neleri doğru yapmışım, neleri yanlış yapmışım. Bunları gösterebiliyor bu alan. Biraz daha altlara doğru inelim. Mesela buradakinde de işte şurada bazı hatalar yapmışım.
Bir yandan da bir tane video içeriği düzenliyordum. Kendisi düzenlemiş, kendisini açmış. <laughs> Ona dolayı tekrar devam edeyim. AdSense reklamı nasıl izlenir diye bir tane bir video eklemişim. Bununla ilgili işte no playlist link in description diyor. İşte açıklama bölümünde diyor playlistimi linkini vermemişim. Verirsen iyi olur diyor. Fakir. Poor. <laughs> Yine bu alanları hangilerini iyi yaptığımı ve yapmam gerekenleri buradan ölçebiliyorum. Altlara doğru indikçe de yine bunlara bakmam mümkün. Ki benim burada en popüler videoları düzenli bir şekilde görmem de bu videolarımın iyi olduğunu, önemli olduğunu gösteren şeylerden bir tanesi. Bu alanları düzeltirsem demek ki bu videoların izlenme kapasitesi daha da fazla artacaktır diyebiliriz. Ve şimdi bu bölümleri geçtiysek artık kayıt aşamasına gelelim. Kayıt nasıl yapılır bölümüne gelelim. Şöyle yapalım. Öncelikle bir çıkış yap diyelim. Ve sıfırdan şöyle başlayalım. Tabii ki BuzzMyVideos dışında başka partner şirketleri de var. Bunları Google'da arayarak bulmanızı tavsiye ederim. Ama benim dediğim gibi önerdiğim Buzz My Videos'tur. Hani her zaman için diğer AdSense videolarını izleyenlere de söylüyorum ki birçok reklam ağı var ama benim önerdiğim reklam ağı AdSense'tir falan diyorum. Ama o Google'a ait olduğu için, iyi olduğu için, kazançların garanti olduğu için diyorum. BuzzMyVideos da aynı şekilde YouTube üzerinde öneriyorum bir partner şirketi arıyorsanız. Başlangıç olarak birkaç tane videonuz varken tamam belki problem olmayabilir ama video sayınız işte 100, 200, 300, 500 diye arttıkça, yani zaman içerisinde gerçekten büyüyeceğinize inanıyorsanız, gerçekten içerik üreteceğinize inanıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bir menajeriniz olsun diyebilirim. Ve Google'da arama yaptıktan sonra Buzz My Videos'un Türkiye sayfasına giriş yapıyoruz. Evet, bu bölümde ne diyor işte giriş, kariyer, katıl vesaire diyor. Burada da zaten kocaman katıl diye bir buton bulunmakta. Hemen katılını tıklayalım. Benim kendi kanalıma kendisi giriş yapıyor. Bir daha çıkış yapayım.
Tekrar gelelim. Çok iyileri açık unutmuş olabilirim. Ondan dolayı da katılıyor olabilir. Evet. Gördüğünüz gibi hemen katıla bastıktan sonra diyor ki hangi kanalında başvurmak istiyorsun diyor. Başvurmak istediğim kanalı ben buraya girmem gerekecek. Örneğin şunda zaten başvurmuştum. Şuna tıklayalım. Google'da kim olduğunuzu öğrenme vesaire vesaire vesaire. YouTube hesabınızı görüntüleyin. İş ortağı olarak hepsine izin veriyoruz. İzin vere basıyoruz. Ve tekrardan bu kanalla ilgili bu kanalın açtığımız Gmail hesabını istiyor. Bu hesabı giriyoruz buraya. Şu anda hiç hatırlamıyorum. Ona dolayı giremeyeceğim. Bunu girdikten sonra yine adımları takip ediyoruz. Peki adımları takip ettikten sonra bitti mi? Bitmedi. Şuradan Gmail'ime gireyim. Ve buraya BuzzMyVideos diye yazayım ki benim daha önceden gelen maillerim falan görüyorsunuz burada. Direkt olarak siz başvurunuzu yaptıktan sonra kabul edildiyse gördüğünüz gibi bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Kullanıcı adı, şifre bu bölümde oluyor. Kullanıcı adınız ve şifreniz yine bu maille birlikte geliyor ve giriş bilgisi istiyor. Giriş linki gösteriyor. Bu giriş linkine tıkladıktan sonra burada verdiği kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapıyorsunuz ve tekrar bir form daha çıkıyor karşınıza. Yani iki aşamalı diyebiliriz aslına bakarsanız başvuruya. Bu ikinci aşamayı da tamamladıktan sonra belirli bir süre geçiyor. Ki ben de bir gün geçmiş. Son bir adım kaldı diyor ve burada tekrardan bazı bilgiler veriyor. Bunları da tekrardan onaylıyorsunuz. Yine bitmiyor, hala devam ediyor. İşte e-bültenimize abone olun ve en sonunda da artık 29'undan 31'ine oldukça kısa sürede benimki gelmiş. Buzz My Videos'a hoş geldiniz diyor. Ve kaydınızı onaylamak için buraya tıklayın diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Kaydınız onaylanıyor. Bitti mi? Yine bitmedi. Artık şöyle bir şey, tekrardan gelen maillerin bir tanesinde bundan zaten bahsediyordu. Mailleri kesinlikle ve kesinlikle başından sonuna kadar okuyun. Diyor ki YouTube hesabına git. YouTube hesabında bir tane link göreceksin. Tabii ki YouTube hesabına hangi Gmail ile açtıysan o hesapla açacaksınız. Yoksa işlem gerçekleşmez. Onaylama işlemi yapamazsınız zaten. Hani niye onaylanmıyor falan diye böyle aklınıza takılır. Onu söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle YouTube hesabını hangi Gmail ile açtıysanız o hesapla giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra Zaten YouTube'unuzun ana sayfasında da yine bilgi çıkacaktır. Ama şu kontrol panelinde tam olarak bu alanda bir yerlerde diyor ki BuzzMyVideos ortağınız olmak istiyor ya da işte ortaklığını kabul edin gibi bir tane buton oluyor. Burada zaten kolay bir şekilde o butonu göreceksiniz ve ortaklığı kabul et diye butona tıklıyorsunuz ya da onu ifade eden bir buton çıkıyor. Ona tıkladığınız zaman artık Buzz My Videos'la ortaklığınız başlamış oluyor ve dediğim gibi buradaki alana geldiğiniz zaman burada A bölümünde BuzzMyVideos TR bölümünü göreceksiniz zaten. Türkiye'den katılanlar için tabii ki TR diyecek. BuzzMyVideos birçok ülkede aslına bakarsanız etkinliğini devam ettiriyor. Ve ağımız artık, yani bizim partnerimiz artık BuzzMyVideos olacak. Ve böylelikle kazançlarınız birazcık daha koruma altına alınmış olacak. Kanalınız koruma altına alınmış olacak ve düzenli bir şekilde gayet iyi bir şekilde kazanabileceksiniz. Tabii ki ekstralar falan var. Elbette kazançlarınızın belli bir yüzdesi Buzz My Videos'a kesiliyor. Menajerin para veridir yani. O normal bir şey. Bunun dışında ödemeyi nasıl alacaksınız? Ödemede 70 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. 70 lira ya da 70 dolar olması lazım. Öyle bir ödeme limitine ulaştığınız zaman, ki zaten bu AdSense'de de öyledir. AdSense'de de 200 lira ödeme limitinde alınıyor. Benim AdSense hesabımdan 200 lirayı geçtikten sonra mesela aldığımı biliyorum. Ki zaten geçiyor da. O şekilde ödemenizi alıyorsunuz ve ödemeyi sadece banka hesabınıza değil, güzel bir özellik, PayPal hesabınıza da alabiliyorsunuz. PayPal hesabınızı tekrardan Buzz My Videos'tan ekliyorsunuz ve PayPal hesabınıza paranızı alabiliyorsunuz. Oldukça güzel, kullanışlı ve tavsiye ettiğim bir sistemdir. Eğer sorularınız olursa bu videonun altına yazmayı unutmayın. Teşekkür etmek isteyen olursa tabii ki onlardan da çok çok memnun olurum. Yorumlarını esirgemezlerse. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.